Herkese merhaba, çene cerrahisi uzmanı Doktor Ali Direnç Ulaşan ben. Bugün sizlere çene cerrahisindeki kistlerden bahsedeceğim. Bugün amacım bir patoloji dersi anlatmak değil. Aksine çene kistlerinin hastalarımızın hayatındaki değişimleri, fark edilip edilmemeleri, nasıl bir hikayeyle keşfedildikleri diyelim. Bunlardan bahsedeceğim. Maalesef çene kistleri ağrı yapmayabilir. Kitabın ortasından bahsedelim, konuşalım. Bu vakamızda da yine aynı şekilde hiç ağrı olmadan, hiç şişlik olmadan keşfedilmiş, teşhis konulmuş bir çene kisti var. Şimdi çene kistleri nasıl oluşur, neden oluşur? Birkaç farklı sebebi var. Bir tanesi enfeksiyon kaynaklıdır ve genelde çenelerde bu şekilde oluşur. Enfeksiyondan kastımız nedir? Çenenin içerisinde, dişin kökün çevresinde oluşan bir balon düşünün, bir zarı olan balon düşünün ve enfektif doku büyüye büyüye büyüyor. Lezyon daha sonrasında daha çok büyüyerek kist adını alabilir. Bunun dışında farklı menşeilerden oluşan, farklı yapıları olan, farklı karakterleri olan çene kistleri de vardır. Buradaki hikaye şu. Eğer bir çene kisti belli bir büyüklüğe ulaşırsa çenenin içerisinde aldığı yer itibariyle çene kemiklerini eritir ve damar, sinir paketi, diğer dişler gibi önemli organlara zarar verebilir. Yani büyük bir çene kisti tedavisi itibariyle sadece kendi içerisinde de değerlendirilmeyebilir. Yani bu şu demek oluyor. Bir çene kistiniz var. O çene kisti teşhiste, muayenede ortaya çıktı, teşhis edildi ve belli bir büyüklüğe ulaştıysa genelde çenenin içerisinde o bölgeyi eritmiş oluyor ve içindeki enfeksiyon dokusuyla büyümüş oluyor. Bazen yanındaki dişi itip açısını değiştirebilir. Hatta öyle fark edilebilir. Bazen şişlik yapabilir. Bazen yumuşak dokuda şişlik yapabilir. Bazen çenede sadece bir kemik dokuda şişlik yapabilir. Bazen ağrı yapabilir enfekte olursa. Bazen de hiçbir şey olmaz. Sinsi bir şekilde büyür ve diğer dişleri de içerisine alabilir. Bugün anlatacağım vaka ve farklı kist hikayeleri var başımdan geçen. Bunların ortak noktası hep aynı şeye gelecek. O da lütfen düzenli çene cerrahisi muayenesini yaptırıp büyük çene filmi ile diş hekiminize danışın ki bu şekilde bu bahsedeceğim ihtimalleri de ortadan kaldıralım. Kist dediğimizde akla kötü huylu bir şey hemen gelmesin. Kistlerin farklı farklı versiyonları var dedim. Agresif, tekrarlamaya yakın, kanseröz dediğimiz kistler vesaireler vardır. Ancak bugün anlatacaklarım o şekilde değil.
Bu hastamız yurt dışında yaşıyor, Amerika'da ve normal diş hekimi muayenesine geliyor. Normal diş hekimi muayenesinde büyük çene filmi çekiliyor ve burun tabanında bu bölgede bir şişlik fark ediliyor. Bu şişlik, bakın şöyle göstereyim. Şuradaki deliğe siz de görüyorsunuz. Bakın burası burun tabanı. Şöyle. Ve bu bölgede de içine alan kökleri bir şişlik var. Fark ediliyor ve bana refere ediliyor. Yandan kesit bu da tomografide. Yani bana şöyle bakıldığını düşünün. Daha demin çizdiğim yere yandan bakıldığında bu görüntü var. Şu bölge. Şimdi herhangi bir ağrı olmamış. Hiçbir şey yok. Sinsi bir şekilde büyümüş. Peki büyümüş, büyümüş, büyümüş. Daha sonrasında dişlerin kök uçlarını da içine almış. O zaman şöyle bir soru sormamız gerekiyor kendimize. Ben burayı açıp o kisti ağız içinden girerek temizlediğimde oradaki dişleri çekmem gerekiyor mu? Biz bu vakamızda oradaki dişleri çekmeden apikal rezeksiyon dediğimiz bir işlemle beraber dişleri kurtardık. Bu çok önemli. Burada hemen ufak bir hasta hikayemi anlatmak istiyorum yine kistlerle ilgili. Sene 2013 olması gerekiyor Ankara'da bir hasta refere ettiler ve babasını gördüm ilk başta. Babası ağlamaklıydı sabah. Çünkü bir şekilde bu acaba kötü huylu mu, acaba ne var kızımın çenesinde demişti. Kızımız sadece 10-11 yaşlarındaydı. Hemen baktık, hayır bir çene kisti bu, kötü huylu olduğunu da düşünmüyoruz. Ancak daha demin söylediğim konuyla paralel olarak kist büyümüştü ve henüz sürmemiş olan daimi dişleri de içine almıştı. Şimdi bu hastada da 12-13 sene önceki hastamda da, bu arada böyle hastalarım da var. Ortak bir soru ortaya çıkıyor. Çene kistini alıp bir balon düşünün. Olduğu gibi temizleyip çevresinden de 1-2 milimetre o kemikten almanız lazım. Neden? Çünkü siz sadece kisti temizlediğinizde işte yenilenme ihtimalini arttırırsınız. Yani diyelim ki kisti böyle aldınız. Buralardan da törpüleyeceksiniz ki böylece bulaşmış olma ihtimali olan ufak ufak o enfeksiyonlar tamamen oradan da kazınsın. O zaman şu soru ortaya çıkıyor. Ben buradaki kisti tamamen direkt opere ettiğimde geriye ne kalır? Şimdi anlattığım kızımızda bu çok daha önemli. Çünkü biz tamamen aldığımızda 5-6 tane daimi dişi de kistle beraber çıkartacaktık.
Böylece büyüme ve gelişiminde çenesi gelişmeyecekti. Daha sonrasında bazı dişleri hiç olmayacaktı. O vakayı da daha ayrıntılı anlatırım. İlk önce çenedeki kisti küçülttük. Dekompresyon diyoruz bu tedaviye. Balonu küçülttük, dışarıya çıkarttık sürekli yıkama yaparak. Daha sonra küçülmüş bir balonu aldık ve sadece bir tane daimi dişini feda etmiştik. Böyle bakıldığında tam olarak karar yine bu vakada da aynı. Acaba bu kisti küçültelim mi ve daha mı sonra alalım? Yoksa direkt opere edelim mi? Direkt opere ettiğimizde bu dişi çekelim mi, çekmeyelim mi? Bunlar önemli. Şimdi hastamız yurt dışından geldi, tedavide bize güvendi. Ön iki tane dişini diyelim ki çekip kisti öyle alalım dedik. O zaman işte sonra şu soru gelecek bu sefer de. Yerine ne yapacağız? Yani kistler o kadar sinsidir ki büyüdüğünde karşılaştığımızda soru üzerine soru bize sordururlar. Bu vakadaki planlamamız şu oldu. Buradaki dişi, kisti ucuna bağlı olan dişi kanal tedavileri ile bir kere kanalın içinden enfeksiyonunu başta akıttık. Yani biraz küçülttük. Şimdi bugün çok cerrahi görüntüler göstermeyeceğim. İlk başta kanal tedavisiyle dişin kökünün içinden, şuradan daha iyi anlatacağımı düşünüyorum. Dişin kökünün içinden kanal tedavileriyle şuradan bir kere bir akıtma yaptık. Olabildiğince küçülttük. Daha sonrasında buraya kanal tedavisiyle tıkamamızı yaptık. Daha sonrasında da Acıbadem'de genel anestezi altında burnun altından şuradan girerek o kisti temizledik ve hiçbir tane bile dişini çekmedik hastamızın ve o bölgede kemikleşmeye bıraktık. Arkadan güçlenmesi lazım çünkü dişin, ufak bir telle sabitledik. Ve burası 2,5-3 sene oluyor operasyonu yapalı, kemikle doldu. Şimdi bu noktada ne kadar büyüdüğü, burun tabanının açılmasına kadar giden ne kadar büyüdüğü bizi de şaşırttı. Çünkü hiçbir sıkıntısı olmamış. Bunu patolojiye gönderdik. Herhangi bir korkacağımız durum yok. Bu ve bu tip operasyonlardaki bu uzun vadeli değerlendirme böyle parametrelerden geçiyor. Ön iki dişi, ön üç dişi hatta çekseydik ne yapılırdı, ne yapılması gerekirdi?
Buradan buraya kadar ya köprü yapacaktık ki ve buradaki kistten dolayı iyice erime olacaktı ve bir kere köprü yapmaya başladığınızda tak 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 gidecekti. İmplant yapalım desek kisti temizlemişiz. Orası şu anda bomboş. Oranın yeniden kemik yapılması, implant yapılması, bu süreç zarfında dişsiz kalması, ön diş, 30-35 yaşlarında bir hasta yurt dışında yaşıyor. Bunları düşündüğümüzde yine bu olmayacaktı. Biz şu anda en ideal yöntemle kanal tedavileri yapıp apikal rezeksiyon dediğimiz kistle dişin ucunun birbirine yapışan yerlerini temizledik ve bu bölgeyi kemikleşmeye bıraktık. Dişlerin güçlenmesi için, birbirinden güç alması için arkadan telle, ince bir telle, ortodontiden sonra takılan tel gibi telle birbirine sabitledik ve hastamız yaklaşık bunu 2,5-3 senedir kullanıyor. Yani çene kistleri birçok farklı çeşidi vardır. Ancak özellikle bu tarz olanlar sinsi bir şekilde büyüyüp böyle problemler yaratabilir. Küçükken tedavileri çok daha kolay olur. Ancak büyük bir çene filmi olmadan bunu hemen görüp bir teşhis koyamayız. Çene kistleri başka şekillerdeki daha agresif yapılarla da karışabilir. Çene cerrahları bunları radyolojik görüntüyle, patoloji alarak, biyopsi sonuçlarıyla, ağız içi görüntüleriyle değerlendirmelidir. Ona göre farklı tedavi basamakları vardır. Bu basamaklardan ilki o önceden anlattığım hastadaki gibi dekompresyon dediğimiz kisti küçültüp öyle almak olabilir. Ya da kistin belli bir kısmını açıkta bırakıp yine küçültmeye gidilebilir. Ya da tek seansta hemen tamamen hepsi alınabilir. Burada karar tamamen çene cerrahının uzmanlık bakış açısına kalmaktadır. Özetle böyle başka kistle ilgili hastalarım da çok fazla var, anılarımız çok fazla var. Onları da anlatabilirim. Amacım kimseyi korkutmak değil, sadece düzenli çene cerrahisi muayenesinin olması gerekliliğinin altını çizmek. Bugün çene kistlerinden bahsettik. Bir sonraki videomuzda yine bu tip çene cerrahisinin ilginç konularından bahsedeceğiz.